Babatorik.
Süper Lig'de e, Gaziantep Kayseri'yi kendi saha ve seyircisi önünde ağırlayacak. E, futbol anlamında benim çok güzel e, şeyler umduğum, hani e, ligin iyi iki takımının bir araya geldiğini düşündüğüm bir maç. E, Kayserispor devre arasını çok sancılarla geçti, çok sıkıntılarla geçti. E, Ali Turan meselesi, bu Galatasaray'a transfer oldu olmadı, Ankara Gücü'ne verdik vermedik hikayesi bir Mehmet Topuz vakasıydı küçük çaplı. Bunun yarattığı bir pozitif etki oldu zaten takımda. Bunun yanına e, bu Almanya'daki bahis skandalının ardından e, uza, yani o soruşturmanın ardından soruşturma ismi karışan Bilal Aziz, e, Kayserisporlu Bilal Aziz'in e, kadrosundan, yani eski Kayseri kadrosundan ayrılması ve bunun e, camiada huzursuzluk yaratması açıkçası. Bu bir skandallardan bir tanesiydi. Bunun üzerine bir de Orkun skandalı etki, eklendi ki hani e, bu aslında hani kulüplerle ilgili, kulüpleri yöneten insanların biraz daha dikkatli olmasını gerektiren bir şey. E, bildiğiniz gibi Orkun'a federasyon lisans vermedi. Çünkü bir Türkiye liglerinde oynayan futbolcuların, yani Süper Lig'de oynayan futbolcuların sene içerisinde e, iki transfer hakkı var. Yani kadrolarda herhangi bir takımın kadrosunda iki kere yer aldıktan sonra üçüncüsünü yapamıyorsunuz. Üçüncü transfer olamıyorsunuz ama Kayserispor kaleci sıkıntısı vardı. Ee, yedek kalecileri sakatlanmıştı. Genç Gökhan'a çok güven duymuyorlardı bu anlamda. Ve e, Orkun'u transfer ettiler ama Orkun'a lisans çıkaramadılar ve hani bunu daha e, birkaç gün evvelinde öğrendiler. Yani düşünün, yani böyle bir sıkıntı. O yüzden hani bakıldığında e, bütün bu sıkıntılarına rağmen hani Kayserispor'un iyi bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Yani Gençler Birliği maçında e, özellikle Gençler Birliği kontra, yani deplasmanda kontra atak oynayan bir takım. İyi kontra atak yapan bir takım. İyi oyuncuları var Gençler Birliği'nin. Hani onlar karşısında zorlandılar kontra ataklarda ama hani baktığınızda yine o bildiğimiz o Kayseri formülünün bu sene Kayseri'yi sıralamada yukarıda tutan şey, yani Cangele Makakula e, ilişkisi orada yine çalıştı ve yedi asisti Cangele ortaladı, on altıncı golünü yanlış hatırlamıyorsam Makakula attı. Yani hani bu sistem hala çalışıyor ve bu sistem işlediği sürece ligde bazı maçları çıkarabilir Kayseri ama Antep maçı böyle maçlardan bir tanesi değil. Antep e, Ahmet Arı bildiğiniz gibi kırmızı kart cezası. Bu maçta oynayamayacak. Galatasaray maçında kırmızı kart gördü. Oyunun büyük bir kısmını Galatasaray gibi çok güçlü bir takıma karşı on kişi oynayan Antep ısrarla, inatla o e, iyi yaptığı şeylerden birisi olan o bol pası, bol paslı oyunu devam ettirdi. Yani e, bundan vazgeçmedi. Ve e, maçın sonunda böyle getirdi.
E, açıkçası iyi mücadele ettiklerini düşünüyorum. İçeride de dışarıda da e, Antep'le ilgili hani geçen devrenin içinde düşündüğüm şeylerden bir tanesi şuydu, konuştuğum şeylerden bir tanesi şuydu. Antep'in genelde inişleri çıkışları oluyordu. Antep futbol anlamında bu iniş çıkışı e, yani skor anlamında tabii hala devam ediyor. Evet ama futbol anlamında bunu biraz e, asgariye indirdi ve futbolunda belli değişimler yok. Pasla oynayan, iyi, iyi oynamaya çalışan, iyi niyetli bir takım. E, yani e, hücumcuları bol olan bir takım. Mesela e, bakıldığında hani Galatasaray karşısında da açıkçası böyle bir takımla çıktılar. Yani e, Zurita, Erman Özgür, Olcan, Ahmet Arı, e, iki forvet Cenk ve Julio Souza. E, yani böyle bakıldığında hani yani futbolun iyi kısımlarına bakan bir takım. Kayseri de böyle ama Kayseri'nin Ali Turan sıkıntısından beridir bir savunma sıkıntısı şey oldu. Tolunay Hoca da zaten bu konuyla ilgili yaptı yorumunu. Yani ya Ali Turan'ın dönmesi gerekecek Kayseri'ye ya da yeni bir transfer istiyor hoca. Yani bir sıkıntısı var savunmada. Antep'in de bu savunma sıkıntısından faydalanabilecek usta ayakları var. Ee, ben maçın hani yani şöyle söyleyebilirim. Kayseri evet içeride dışarıda iyi oynuyor. Belli bir düşüş içerisinde. Hani son haftaki mağlubiyetleri, ligin ilk yarısının son haftasında. Ondan sonra kendi sahalarındaki Gençler Birliği beraberliği, e, savunmalarındaki dediğimiz sıkıntı, devre arasındaki olaylar. Antep biraz daha böyle moralli, hani yenilmiş olmalarına rağmen Galatasaray maçını iyi oynadılar. Kendi sahalarında oynayacaklar. Muhtemelen hani hava şartları Türkiye'nin diğer geneline göre daha iyi olacaktır saha şartları. Antep'in iyi futboluyla, güzel futboluyla zorlu geçen bir maçın ardından Kayserispor'u yenebileceğine e, inanıyorum açıkçası. E, Kayserispor'un da hani bu maçla ilgili Kayserispor açısından da hani söyleyebileceğimiz şey e, bu eksiklikler ve sıkıntılar içerisinde hani Kayserispor'un zorlu bir Antep deplasmanında ne yapabileceği, bu seneki e, kendi hani kendilerinin nerede yani ligi nerede bitirecekleri açısından önemli bir sınav niteliğinde bence. Çünkü hani büyük takımların yaşadığı sıkıntıları, işte kadro sıkıntıları, bunun gibi işte böyle yani Fenerbahçe'nin yaşadığı, Galatasaray'ın yaşadığı, bazen oyuncuların içine karıştığı skandallar, şunlar bunlar, hani bu tarz şeyleri yaşadıkları zaman verecekleri tepki Kayseri açısından bir sınav. Ee, bakalım bu sınavı nasıl verecekler ama benim bu maçla ilgili kendi kişisel düşüncem birkaç adım, hani çok fazla böyle favori olarak değil ama birkaç adım daha Gaziantep'in Kayseri karşısında zor zor da olsa kazanabileceği yönünde. O yüzden e, benim bu maçla ilgili e, düşüncem Kayseri, e, Kayseri karşısında Gaziantep galibiyetidir.
Babatorik.